Toon Blast Clone, optimizasyon odaklı bir iki D Collapse Blast oyunu. Oyuncular aynı renkteki blokları patlatarak yeni blokların düşmesini sağlıyor. Teknik olarak modüler bir yapı oluşturmak için Solid ilkelerine bağlı kaldım. Grup tespiti için iteratif B F S algoritması kullandım ve deadlock durumlarını önlemek için akıllı bir karıştırma algoritması geliştirdim. Object Pooling ile gereksiz bellek tahsislerini azaltırken Flyweight ile blokları merkezi olarak yönettim. Sprite Atlas ile draw call sayısını düşürdüm ve Batch Rendering ile G P U yükünü optimize ettim. Performans analizi için Unity Profiler ile C P U, G P U ve bellek tüketimini analiz edip iyileştirdim. Home Defender, tek başıma geliştirdiğim üç boyutlu mobil shooter oyunu. Oyuncular dalgalar halinde gelen zombilere karşı hayatta kalmaya çalışırken silahlarını ve çevredeki interaktif engelleri kullanıyor. Teknik olarak silah, dalga ve engel sistemlerini geliştirdim. Ayrıca Object Pooling gibi optimizasyon teknikleriyle C P U, G P U ve bellek performansını iyileştirdim. Factory Idle, madencilik ve üretim üzerine kurulu bir idle clicker oyunu. Oyuncular maden alanına tıklayarak kaynak toplayabilir, ardından bu kaynakları kullanarak fabrika kurup pasif gelir elde edebilirler. Oyunun temel mekaniği kaynak yönetimi ve üretim zinciri oluşturmaya dayanıyor. Teknik olarak Player Prefs ile oyuncunun ilerlemesi kaydediliyor. Hues of Hope, macera üzerine kurulu bir iki D platform oyunu. Oyuncular dört özel materyali toplayarak dünyaya yeniden renk kazandırmaya çalışıyor. Oyun boyunca engelleri aşmalı ve düşmanlarla mücadele etmeliler. Projeyi dört kişilik bir ekip olarak geliştirdik. Oyunun bir sahnesini, düşman yapay zekalarını ve ana karakterin mekaniklerini ben geliştirdim. Time Traveler, üç boyutlu görev odaklı bir macera oyunu. Oyuncular felakete sürüklenen geleceği keşfeden bir zaman yolcusunu kontrol ediyor. Oyun görev tamamlama ve zamanlar arası geçiş mekaniğine dayanıyor. Teknik olarak ilk kez üç boyutlu sahne tasarımı ve post-processing efektlerini kullandım. Ayrıca ana karakterin mekanikleri ile görev sistemini geliştirdim. Flow Garden, tek başıma geliştirdiğim iki boyutlu bulmaca türünde bir oyun. Oyuncular taşları sürükleyip bırakarak suyun akışını yönlendiriyor ve çiçeğe ulaşmasını sağlıyor. Oyunun temel mekaniği mantıklı hamleler yaparak suyun yolunu oluşturma ve seviyeleri çözmeye dayanıyor. Teknik olarak seviye tasarımı, oyun ekranı, menüler, su mekaniği gibi birçok sistem geliştirdim. Shader Graph kullanmayı öğrenerek su mekaniğini tamamladım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.